Selamlar kaliteli YouTube izleyicileri. Böyle gel sen de gözük güzel karıcığım.
Selamlar.
Bugün sizlerle beraber Biraz ona değil buna konuşmanın daha bence hayırlı olur.
Hı hı.
Bunu değil, bunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Ee, yine bir şey videomuz olmuş olacak. Ee, aslında çok detaylı bir kullanım videoları değil bizimkiler genel olarak. Alıp kullanan birisinin yorumları ve e, YouTube'daki bütün videoları izlediğimiz için onlarla bahsedilmeyenler oluyor çoğunlukla. Ee, çok şanslıyız ki bu videonun YouTube Türkiye'de hiçbir videosu yok. O yüzden burada bahseden her şey YouTube'da hiç bahsedilmeyen bilgiler olmuş olacak.
Hı hı. Yine bu videomuzda çok fazla teknik bilgiye girmeden neler yaptığımız, nasıl kullandığımızı, bizim işimize nasıl yarayıp yaramadığını anlatacağız.
Hı hı.
Biz bu matkapla arkadaşlar evimizi kurduk. Yani yataktan şu dolaba kadar, <laughs> makyaj masama kadar, yani aklınıza gelebilecek her şeyi bu matkapla yaptık.
Evet. Ev turu videomuz çok güzel bu arada, onu da izleyin. Evet ve şöyle bir şey söyleyeyim. Şu görmüş olduğunuz arkadaşlar, ee, ne bunun adı hayatım?
Ee, erzak dolabı gibi aslında, mutfak dolabı.
Erzak dolabı gibi böyle bir mutfak dolabımız var. Bunu tamamını onunla kurduk ve e, şarjı bir kere bile bitmedi. Şu koca şeyi kurarken. Yani bayağı bir kapağı dolabı parçası var bu arada bunun, hani böyle durduğuna, durduğuna bakmayın.
İki gün falan sürdü bu arada bir de, evet.
Evet, dinlene dinlene yani.
Hı hı.
Totalde dört saat sürmüştür bunu kurmak. dört saat sürmüştür.
Sürmüştür, evet.
Şarjı hiç gitmedi. Bızır bızır çalıştı. Evet, o zaman şimdi bir teknik detaylarından bahsedelim. Bu arkadaş. Ben niye hala rollendim, bunu gözümden çıkartmıyorum? <laughs>
<laughs> Rollenmeyi bırak.
altı yüz elli wattlık bir e, şarjlı matkabımız var. E, Black and Decker bunu geri dönüştürülebilir malzemelerden yaptığını söylüyor. Dışındaki bu plastik kısmı sizin için ne kadar önemlidir bilmiyorum. Böyle bir şey var. E, on adet burada hız ayarı var. Onun dışında aynı matkabın bir darbelisi bir darbesizi var bu arada. Karıştırmayın. Model ismine çok dikkat edin. Yazıyor aşağıda.
Bizimkisi darbeli miydi?
Bizimkisi darbeli olan. Şu şekilde yaklaşık göstereyim. Şu darbeli modunu aldığınızda rahatlıkla duvarları da patır kütür delebiliyorsunuz. Ee, bir de böyle delme modu da var. Şey dışında. Darbesiz delme modu da var. Bunun dışında evet, duvarlar cayır.
Biz bunu duvarda deldik. Ee, ayakkabılığımızı...
Bana mısın demiyor. Cayır cayır deliyor.
Evet.
Ee, sadece şeyi söyleyeyim. Duvardan daha yorucu bir şeymiş matkap için. Ben de bilmiyordum bu arada bunu. Şöyle güzel bir set aldım ben Bosch'un. Bu arada fiyat performans bu konularda eğer böyle bir set arıyorsanız evde kullanabileceğiniz muhteşem bir ürün. Bunu da öneririm.
Bunu da linkle istersen.
Ee, bunu yorumlarda ismini söylerim. Araştırırsınız.
Hı hı.
Bunun şöyle çok güzel bir delik açma punchları var. Bu punchların en büyüğüyle kaçmış? Yazıyor mu yarıçapı? Yazmıyor. En büyüğüyle Ikea'nın E, suntalarını biliyorsunuz. Şu kalınlıkta bir dolabın arka tarafının suntası diyeyim ben ona. Oraya bir kablo geçirmek için delik açmak gerekecekti. Punch'la bunun bir de vitesi var. Bildiğiniz vites mantığıyla çalışıyor bu arabalardaki gibi. Yani motorun dişlisi değişiyor içeride. Daha torklu çalışıyor motoru. İkinci vitesinde e, bir zorlandı. Yani deliği yarıya kadar açtığında koku gelmeye başlamıştı buradan hafif hafif. Ben anladım. Yani yanardı devam etsem. Biraz bir dinlendirdim. Bir beş dakika kadar fazla fazla. Ondan sonra ikinci sefer deliğimi açtım. Şu ana kadar tek zorlayabildiğim o oldu. Ondan bahsedeyim.
E, metal de deldik. Şurada balkondaki perdelerin aparatlarını tutturmak için delik açmıştık. Onda da yani,
Evet, onlar biraz pirinç gibi çok ince bir şey bu arada. Kolay delinebilen bir şey.
hı.
Ekranlarımdan bakıyorum. kırk Newton metre torku varmış. İlginizi çekerse. Dönüş hızı dört yüz devirmiş dakikada. Diğerleri ne kadar bilmiyorum. Ağırlığı da bir kilo beş yüz gram.
Yani çok yormuyor diğer büyük matkaplara göre.
Yani kendi adıma konuşacak olursam çok uzun süre bu arada bunu yaptığında artık şey oluyorsun. Yani bir buçuk kilo bile olsa yoruluyorsun.
Yorar. Hı hı.
Ee, ama hafif bir matkap, yani ağır değil. Zaten bu arada matkaba da benzemeyen bir görüntüsü var. Bu da benim çok hoşuma gitmişti. Hani böyle el aletleri falan niyeyse genelde hep böyle kaslı çıkıntılı şuralarından bir şey. Ya bununla iş yapılacak diye böyle bir görüntüsü olur.
Sade ve basit bir şey.
Bu böyle bir tatlı bir görüntüsü var ya, hoşuma gitmişti. Böyle bir matkaptan daha ne kadar bahsedilebilir zaten bilmiyorum. Ee, bence piyasada ben alırken şeyleri çok araştıran bir insan olarak söylüyorum. Biz alalı bir sene oldu herhalde artık. Bir yıldır kullanıyoruz diyebiliriz bence.
Hı hı.
Gerçi hadi o kadar olmasın da altı yedi ay olmuştur.
altı ay diyelim. Ama çok fazla yoğun kullanıldı.
Çok yoğun kullandık evet. Yani çünkü sıfırdan ev kuruldu.
Yani her türlü kullanılabilecek alanda kullandık.
Ee, o zaman aldığım en iyisi. Fiyat performans olarak en iyisi. Bakın en iyi dediğimde tabii ki daha yani şu oyuncak kalır birçok matkabın yanında ama onlar tabii ki fiyatına göre. Bu fiyat aralığında bence alınabilecek en tatlışko matkap. Ee, haricen sorularınız varsa yorumlarda e, yanıtlamaktan çok büyük zevk duyuyoruz. Bilginiz olsun. Ee, başka eğlenceli videolarımız da var. Çok fazla kanalımızda ki zaten normalde çift kanalı çok eğlenceli videolar çekiyoruz ama aldığımız ürünleri de böyle incelediğimiz bir serimiz var. Diğer videolarımıza da mutlaka şuradan, şuradan, diğerlerden bakmanızı öneririm. Sana delik açmam umarım. Bu, bu, şaka, bu şakayı yaparken pahalı bir şaka olabilir.
<laughs> Şöyle durayım ben biraz.
Evet.
Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Çok öpüyoruz.